Ailesinden herkese merhabalar. Bugün hazır pratik bonemle geldim. Hazır pratik bonemin gördüğünüz gibi tepesinde lastikli bir büzgüsü var. Önünde ince bir şekilde süngeri var. Önünüzde daha kalıp gibi dursun diye, kafanıza yapışmasın diye. Gördüğünüz gibi iki yan tarafında da ince, kısa şalı var. Arkadan bağlayarak yapabileceğiniz bir model. Hemen gösteriyorum. Modelim şu şekilde iki tarafını da arkadan atıp düğüm atıp tek seferde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. İthal birinci kalite likralı bir kumaştır. Sendi kumaştan üretilmiştir. 14 rengimiz mevcuttur. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.